Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye bir soralım. Bugün karşınızda yeni bir ilk bakış videosuyla karşılıyorum sizleri. Öncelikle bu bir canlı yayından kesit olarak gelecek kanalımıza, haberiniz olsun. Bunu baştan söylemiş olalım. Ve devam edelim. Oyunun ürün anahtarını yapımcı firması oyunun ürün anahtarını verdiği için teşekkürlerimizi sunalım. Cümleyi karıştırdık. Devrik cümle oldu. Neyse çaktırmayın. Devam. Karşınızda bugün ilk bakışta Deeper Than Hell, yani cehennemden daha derin diye bir şeydeyiz. Nedir ne değildir hiçbir bilmiyorum. Hep beraber inceleyeceğiz ve başlıyoruz bakalım. Eğitim, tapınak, davet, davete. O birden fazla kişiyle oynanabiliyormuş. Nereye gideceğim? Ha, WASD yapıyorum. Boşlukla zıplıyorum. Bir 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 zıplayabiliyorum. Tapınak diyor, eğitim diyor. Eğitime gidelim. W. Girdim. Nasıl, ne eğitim bu şimdi? WASD yön. Boşluk zıpla. S ile aşağı inersin diyor platformlarda. Tamam, okey. Boşlukla D. Ha tamam. Kenara tutunmanı sağlıyor diyor. Shift'le atılırsın diyor. Nasıl olacak o? Ha şöyle. Hop. Ha tamam. Sol tıkla fışt. Saldırı. Sümük adamı kesiyoruz. Balçık adam, sümük adam. Sol tıkla sandık açtım. O ne bir şey geldi? E. Çılgınlık kemeri. Diyor ki %10 saldırı gücü. Her can kaybettiğinde, yani totalde 3 canımız var. İşte bir tanesini kaybettik. %10 saldırı gücü bonusu kazanıyormuşuz. Espri bu. Bir de ateş yazıyor. Nasıl koyacağım? Giyeceğim. Envanter. Ha giydim. Okey. Çıkartabiliyorum da, giyebiliyorum da. İyi, okey. Tamam. Bu mu şimdi eğitim, bu mudur? Okey. Eğitimde anlatırım. Dur, nereye geldim ben? Ha. O ne lan? Allah. Aa, niyeyse aklıma Rogue Legacy geldi. Bak. Bu takılı bende. Güzel. Bak bir tane daha geldi ondan. Hop. Tınk. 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 Kafasına tınk. Nereye gidiyorsun lan? Allah ağzına. Herhalde zindan bildiğiniz Rogue Legacy gibi duruyor. Aklıma ilk gelen o oyun oldu ama. Bak can kaybediyorum. Saldırı gücüm artıyor ama çok da net belli olmadı. Neyse, ilginç. 7 vuruyorum vesaire. Dur aman diyeyim. Kaza oturuyorduk. Tınk kafasına. Oy, iki tane gelmeydi iyiydi. Ha, öleceğim şimdi. 8 vuruyorum. Allah. Ölüyoruz. Son yarım kalp. Vurdum. O neyse. Tanrı'nın ne? Tanrılar öpücü. Tanrıların öpücüğü, can. Bir de keskin duyular. Menzili saldırı gücü. Ekstra can kaybı. O canımı doldursun. Bu ne? Dişli.
Kürelerin hızını arttır. Küre. Taktım. Keskin taş, pardon kaya. Artı bir yakın saldırı gücü aldım. Giydik. Neyse bir yandan da aklıma şey geldi. Neydi onun ismi ya? Wizard of Schools mu? Yani bu büyücülükle alakalı bir roguelike oyun vardı. Adını unuttum. Aklıma ona geldi, getirdi. Ne hikmetse. Büyücüyü görünce büyücü adam. Ama kılıç sallayan adam. Böyle büyücü adam mı olurmuş? Bilmiyorum. O neyse. Onu ne aldım? Bu ne? Yıldız taşı. Saldırı aldıktan sonra 3 tane yıldız çağırır. Onlar en yakın düşmana 4 hasar verir. Ve hiçlik gücü. Allah Allah, tak. Garip, anlayamam. Neyse. Gidiyoruz. Burada ne varmış? Bir şey yok. Burada ne varmış? Bir şey yok. Bir video durdurması. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Sen de abi görüşmek üzere. Tamamdır. Baş üstüne. <laughs> O nasıl bir şey oldu bilmiyorum ama çaktırma. Ay. Biraz saçma bir şey oldu, çaktırma. Neyse, aramızda işte. Dikkat et kendine, seviliyorum. Hayırlı geceler dileyim. Ama canım... Aa, yıldız çıkarttım, gördünüz. Bozuk para aldık. Ne oluyor bu bozuk para? Bilmiyorum. Nereden gideceğim? Ne yapacağım ben? Ben haberi gezip gezip duruyorum burada. Fıçı kırıyorum. Bak o tepede çık. Sen nereden çık be? Dur. Tamam, bunu kestik. Galiba bu işin sonu yok ya. Aa, basa tutabiliyormuşuz. Bu sonsuz bir oyun galiba. Roguelike'a benziyor türü. Bir ölsek mesela. Atıyorum. Haritada şurada gözüküyor zaten sağ üst köşede ama birazına kameramdan kaynaklı kapatıyorum. Buraya mı gidiyoruz? Gidelim. Gene bundan çıktı. Bir ölse... Yayın yayın. Ne olmuş yayın yayın? Ne oldu yayına? Yaklaşık 5 dakika oldu. Bir videoyu daha durdurduk. Tamam. Yayın kontrolü için. Ama ben halen de anlamadım. Bu iş roguelike mı? Nereye gidiyor? Nereye varıyor? Çözebilmiş değilim. Bak tınk. Yıldızı bunlar da yıldızmış işte. Çıkarttığımız. Sümük adam var burada. Balçık adam. Hayda. Jort'u çektik ya la. Tekrar oyna deyince ne oluyor? Ha, bizi en başa atıyor. Peki envanter? Envanter de gidiyor. Yani bir nevi roguelike türünde bir oyun arkadaşlar. Benden yani anlatacak pek bir şey kalmadı. Benden şimdilik bu kadar. Başka bir ilk bakış videosunda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir an konuşamadım. Ağzımda tükürük birikti. Kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki ilk bakış videosunda görüşelim. Hoşça kalın.